Vandalımızda ne var?
Var mı?
Ya.
Oho, tükür bakalım.
Bu duvarı. Elinize sağlık beyler.
Karşıma Chamber gelir. Ultisiyle nefes aldırmaz bize gelir. 4-500 oynar.
Evet. Tilt olmayın beyler, tilt olmayın beyler. Korkuyor Chamber geliyor, 500 vuruyor, bize Chamber geliyor. Oynayamıyor. Bize diamondlara bak, diamondlara, diamond, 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 diamond. Biz burada gold 3 tabi. No smurf, I'm gold 3 perfect player. <laughs> Bırak bu işleri kardeş ya.
Çok oku.
Varız burada.
A'da düşman var.
Selamünaleyküm.
Temizlendi.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum. Soğuktur dostum.
Nice takım.
Gıdanı saldım, bonbon alma. Gıdanı saldım.
Kızağını saldım, bonbon alma. Kızağını saldım, bonbon alma.
Arabadan atladı, amı patladı.
Köşeye sıkıştırın.
Atladı, amı patladı, arabadan atladı, amı patladı.
Allah'ınız yok mu lan size?
Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Oğlum ben niye yalan oldum ya?
Amına koydum onun.
Arka var ya.
Spike B'de düştü.
Orada kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Raze'e 130 vurdum. Raze 130. Viper'da 40.
Ben de low'um kanka, ne yapacağız
Oğlum Raze bayağı low. 20 canı var. Bir tane city dönüyor. Vur onu.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o 20 canı var kanka onun.
Tamam kanks. <laughs> Anladım, ezberledim yani, 25. deyişim bu. Bak 500 IQ kanks.
Dikkat dikkat.
Evet.
Tek tabanca.
Gördün mü? Ne dedim sana? Rahat. Rahatta kal.
Eline sağlık Reis.
Reis mi?
Aptal olma.
Reis mi?
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
3 kişi vurayım, alayım roundu, Reis'e teşekkür etsinler.
Ama o roundu verdiği için teşekkür ediyor. Hayır, adam roundu vermese...
Adam roundu vermedi, ben roundu aldım.
Hayır, saçmalama. İyi izle o zaman, mantep izle.
Evet, gördüm.
Ay, gördün mü?
Antep güzeldi kanka. Ben bir garip dilenciyim, sokak sokak gezer.
Dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Tamam kanka, bu kadar. Gerisi ücreti mukabilinde.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Aslanım benim be.
Ya. Yok.
Yarrağını Reyna yesin ya.
Ayıp olmadı mı aga bana?
Değil mi kanka?
Hayır,
Sadece Reyna'ya fazla gelir o. 2-3 kişi toplanır.
Kanka Chamber'da yesin o zaman.
Tabii. Sen de ye kanka.
Yok oğlum ben niye yiyorum?
Doğru. İleriyi tarıyorum. Buldum. Karşımızda kimse kalmadı.
Son 30 saniye.
O salak ha.
Düşman işaretli.
Spike yerleştirildi.
Takipteyim.
Dolduruyorum.
Heaven altı var.
Şok oku. Şok oku.
Gözlerini kapatalım.
117 Viper.
Bir düşman kaldı. Dinlen.
Heaven altı.
Ultim var Sage.
Nerede lan? Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
Helal. Elinize sağlık.
Bay bay ya. Bu ne ya?
Aa! Oğlum ben nasıl sonuncu oldum amına koyayım?
Savunucular kazandı.
Helal olsun.
<laughs>